Herkese merhabalar, kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Arkadaşlar, bu dersimizde temel logaritma kurallarından bir tanesi olan A üzeri logaritma B tabanında C eşittir C üzeri logaritma B tabanında A'dır. Bu kuralın neden böyle olduğunu inceleyelim. Değerli öğrenciler, dersimize başlamadan önce sizin için çok faydalı olduğunu düşündüğüm küçük bir tanıtım yapmak istiyorum. Değerli öğrenciler, özellikle üniversite sınavlarında geometri net ortalamaları oldukça düşük. Bunun için şöyle bir ürün tasarladım. Bu ürünü öğrencilerimiz cetvel olarak kullanabilir, açı ölçer olarak kullanabilir. Kitap ayırıcı olarak kullanabilir, rahatlıkla yanında taşıyabilir. Bu ürünün en önemli özelliği, üzerinde soru çözerken çok kullandığımız geometri bilgileri bu cetvel üzerinde özetlenmiş ve öğrencilerimize sunulmuştur. Böylece öğrencilerimiz bu bilgileri bir arada birbirleriyle karşılaştırarak öğrenecek ve bilgileri birbirleriyle karıştırmayacaktır. Ve sınav anında bilgileri hatırlayabilmesi de çok daha hızlı ve çok daha kolay olacaktır. Örneğin bu cetvel üzerinde uzunlukla ilgili tüm geometri bilgileri mevcuttur. Bunun alan ve hacim bilgilerinin özetlendiği cetvel var. Açılar ve trigonometri bilgilerinin özetlendiği cetvel var. Bunların tasarımı bana ait olduğu için tasarımın koruma altına alınması için gerekli yerlere başvurular yapıldı. Özellikle üniversite sınavlarına ve dikey geçiş sınavlarına hazırlanan öğrenciler için çok faydalı bir üründür. Eğitime katkı sağlamak isteyen tüm işletme ve kurumların kendi reklamlarını yapmak için öğrencimiz, öğrencilerimize promosyon olarak verebilecekleri çok güzel bir hediyedir. Değerli öğrenciler, bu küçük tanıtımdan sonra dersimize başlayabiliriz. Değerli öğrenciler, A üzeri logaritma B tabanında C eşittir C üzeri logaritma B tabanında A'dır. Arkadaşlar, burada şu logaritma B tabanını özellikle kırmızı kalemle ayrı bir renkte yazdım. Bunun eşit olduğuna, aynı olduğuna dikkat ediniz. Yani buradaki C şuraya gelmiş, buradaki A da buraya gelmiş. Şimdi bu eşitliğin neden böyle olduğunu inceleyelim. Değerli öğrenciler, bu ifadeye, şu ifadeye P diyelim. Şu ifadeye de R diyelim. Şimdi arkadaşlar, P'nin R'ye eşit olduğunu ispatlarsak şu eşitliği ispatlamış oluruz. Değerli arkadaşlar, şunu yazalım. A üzeri logaritma B tabanında C eşittir P.
Arkadaşlar bu temel kuralı hepsinde uyguluyorduk. Bu durumda şöyle yazabilir miyiz? Bakınız burada a üzeri x eşittir b ise x yani üs eşittir. Burada üs nedir arkadaşlar? Bakınız burada üs şudur arkadaşlar. Üs budur. Şöyle yazabilir miyiz? Üs eşittir, üs eşittir, üs eşittir. Logaritma b tabanında c eşittir. Logaritma, logaritma. Bakınız burada taban, burada taban, burada taban ne? A. Arkadaşlar, arkadaşlar burada B yerinde ne var? Bakınız burada B yerinde P var. Logaritma A tabanına göre P yazabiliriz. Şimdi arkadaşlar burada, burada şu kuralı uygulayacağız. Şu kuralı uygulayacağız. Arkadaşlar bu kuralı, yani şu ifadeyi şöyle yazabilir miyiz? Logaritma C bölü logaritma B. Arkadaşlar bakınız şu kuralı uyguladım. Arkadaşlar hemen şurada da şu bilgiyi veririm. Logaritma on tabanı log şeklinde yazılır. Yani burada eğer sadece log ifadesi var ise bu on tabanında demektir. Yani burada K yerinde on tabanını yazdık. on tabanında olduğu için de on ayrıyetten göstermedik. Daha az yer kaplaması için. Şurayı siliyorum arkadaşlar. Kafamız karışmasın. Eşittir logaritma P bölü bunu ne yazabiliriz? Logaritma A. Arkadaşlar burada bir içler dışlar çarpımı yapalım. Burada içler dışlar çarpımı yaparsak ne olur? Bakınız logaritma C çarpı logaritma A eşittir logaritma B çarpı logaritma P. Şimdi arkadaşlar burada ortak olan ne bu ifadelerde? Bakınız bu iki tane ifadede ortak olan logaritma B. Şimdi bu ortak olan ifadeden faydalanacağız. Bunun için de burada şu logaritma B ifadesini yalnız bırakıyoruz.
Şöyle diyebilir miyiz? Her iki tarafı logaritma P'ye bölersek ne olur? Logaritma B'yi yalnız bırakmak için. Yani daha doğrusu arkadaşlar bu logaritma P bu, bu eşitliğin bu tarafını bölü olarak geçer. Yani şöyle yazabiliriz biz bunu. Hatta şuraya şöyle yazalım. Logaritma A çarpı logaritma C bölü, bakınız şurada logaritma P eşitliğin bu tarafına bölü olarak geçti. Logaritma P eşittir. Burada logaritma B ne yaptı? Yalnız kaldı. Bu eşitlik önemli. Şimdi değerli öğrenciler, aynı şekilde aynı işlemleri burası için de yaparsak, burası için de yaparsak ne olur? Şu kısma kadar yapalım. Çünkü aynı işlemleri bunun için de yapacağız. Burayı anladıysanız zaten burayı rahatlıkla anlarsınız. Bakınız, şu yaptığımıza göre bunu nasıl yazabiliriz? Üs eşittir. Burada üs neye eşit? Logaritma B tabanında A. Logaritma B tabanında A eşittir. Logaritma taban ne? A. Burada taban ne arkadaşlar? C tabii. Buradaki taban C. B yerinde ne var? R var. Bunu R eşitledik. Tıpkı bu, bunu nasıl P'ye eşitledik? Bunu da R eşitledik. Şöyle yazabiliriz. Arkadaşlar, burada yaptığımız işlemlerin aynısını burası için yaparsak yine bir kısım, bir yere kadar yapalım. Bakınız, şu kuralı uyguluyoruz. Logaritma A bölü logaritma B eşittir logaritma R bölü logaritma C. Yine bir içler dışlar çarpımı yapıyorum. Arkadaşlar burada, burada şurada yaptığımız işlemlerin aynısını yaparsak logaritma B'yi yine yalnız bırakıyorum. Çünkü ortak eleman burada her ikisi için de ortak olan ifade logaritma B. Yani logaritma B'yi şöyle yazabilir miyim? Logaritma B eşittir eşittir logaritma A çarpı logaritma C bölü logaritma R.
Arkadaşlar bunu da çerçeve içerisine alabiliriz. Arkadaşlar bakınız. Buradaki ifade ne? Logaritma B. Buradaki ifade ne? Logaritma B. O zaman bu iki tane ifade birbirine eşittir. Yani şöyle yazabilir miyim? Logaritma A çarpı logaritma C. Logaritma A çarpı logaritma C bölü logaritma R. Hatta bunu kırmızı kalemle gösterelim. Eşittir. Buradaki logaritma ifadesine logaritma A çarpı logaritma C, logaritma A çarpı logaritma C, logaritma A çarpı logaritma C bölü logaritma P. Bölü logaritma P. Bakınız değerli öğrenciler, payda ve çarpım durumunda iki tane ifade var. Logaritma A'lar sadeleşti. Logaritma C'ler sadeleşti. Bu iki tane ifade birbirine eşit ise bu ne demektir arkadaşlar? Bu şu ifade ile şu ifade birbirine eşit demektir. Arkadaşlar bakınız, bu iki tane ifade birbirine eşit. Logaritma A'lar aynı, logaritma C aynı ve aradaki işaret çarpım durumunda. O zaman paylar birbirine eşitse paydalar da birbirine eşit demektir. Yani logaritma R eşittir logaritma P demektir. Arkadaşlar bu ne demektir? Bu da R eşittir P demektir. Değerli öğrenciler, biz burada P'ye ne demiştik? Bakınız A üzeri logaritma B tabanında C P'ye eşitti. C üzeri logaritma B tabanında A da R eşitti. P eşittir R ifadesini elde ettikten sonra demek ki şu iki tane ifadenin birbirine eşit olduğunu söyleyebiliriz.
Böylece arkadaşlar temel logaritma kurallarından bir tanesi olan şu kuralı da elde etmiş olduk. Değerli öğrenciler, beni buraya kadar dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kanalıma abone olursanız, videolarımı beğenirseniz, videolarımı arkadaşlarınıza, yakınlarınıza tavsiye ederseniz sevinirim. Sizlere derslerinizde ve sınavlarınızda başarılar.